Benim dediğim bu toprak, bu sağanak yağmur, dolanır dolanır tutar elinden, durulur bulanır çamur. Benim dediğim bu toprak, bu sağanak yağmur, dolanır dolanır tutar elinden, durulur bulanır çamur. Acı meyve düştü kara ağaçtan, bulutlar indi yere sarı yamaçtan. Yazar kendini suya akar bu destan, kahramanlar duymaz sağır bu sesten. Çınlayan sedirler gölgesinde, karanlık geçer derimin her hücresine. Kapı eşiğinde akrepler bekliyor, kahramanlar sonsuz hayat peşinde. Acı meyve düştü kara ağaçtan, bulutlar indi yere sarı yamaçtan. Yazar kendini suya akar bu destan, kahramanlar duymaz sağır bu sesten. Çınlayan sedirler gölgesinde, karanlık geçer derimin her hücresine. Kapı eşiğinde akrepler bekliyor, kahramanlar sonsuz hayat peşinde. Benim dediğim bu toprak, bu sağanak yağmur. Benim dediğim bu toprak, bu sağanak yağmur.
Bayanlar, baylar, Nada. Nada evrenin sesi demek. Ben bu konuda son derece beceriksiz bir insanım ama mecbur kaldık <laughs> bugün için. Sabahınıza böyle küçük bir tat katalım istedik. Amatörce, ben amatörce. Ee, aslında bugün benim konuşmam farklı bir konudaydı. Seçimler değildi. Umut ve değişim üzerineydi başlangıçta. E, fakat Ali Bey belli bir süre sonra e, bir haberle benim konumu değiştirdi. Diğer konuya son derece hazırlıklıydım aslında. Umut ve değişim benim oğlumla ilgili son yıllarda yaşadıklarımı iyi anlatabileceğimi düşündüğüm konulardı. Fakat bu fotoğrafa çok uzun uzun baktım. Çünkü e, gerçekten seçer miyiz sorusunun cevabı için belki buraya nasıl geldik önce ona bir geri dönmek lazım. Yani bir seçim yapmamız gerekseydi bunlardan hangisine giderdik diye düşündüm. Ve bulamadım açıkçası. Sonra da biraz aklına güvendiğim insanlara sordum etrafta. Sayfalar dolusu cevap yollayan da oldu. Sadece evet diye çok net cevap veren de oldu. Ama benim kafam hala biraz karışıktı açıkçası. Ee, düşünmeye devam ettim ve soru sormayı istedim. Çünkü bir sorunun cevabını bilmediğimde genelde bir soru daha üretmek benim belki kendi yolum, belki kaçışım, bilmiyorum. Ürettiğim soru buydu. Belirsizliğe koşulsuz güvenmek mümkün mü? Şimdi beraber bir cevap verebilir miyiz? Evet veya hayır diyenlerin cevaplarını e, değil ama emin olmayanların ellerini görebilir miyiz? Bilmiyorum diyenlerin. Teşekkür ederim. Çünkü bizim hedef kitlemiz bu kısım. <laughs> Bu konuşmada. Ben bir dönem çok e, katı seçimler yaptım. İşimi değiştirdim, eşimi değiştirdim, renklerimi değiştirdim, evimi değiştirdim, kariyerimi değiştirdim. Bunların hepsini aynı anda neredeyse yaptım. Hepsini seçtim. Ve en sonunda anne olmak istedim ve onu seçmek istedim. Bir süre sonra o kadar odaklandım ki demek ki buna, bütün düşüncelerimle böyle bir arkadaş geldi. Bu taraftaki.
Güzel bir bebekti ama çok sessizdi. Ve bir süre sonra o sessizlik e, gerçek bir yalnızlık gibi görünmeye başladı. İki yaşında çok yalnız görünen ve size de öyle hissettiren bir çocuktu. Bakışları farklıydı. Sanki farklı bir evrende yaşıyor gibiydi. Ve ben onun dilinden hiç anlamıyordum. Yani bir şey söylemek istiyordu ama bunu konuşmadan e, yapmak istiyordu. Benimse e, öğrendiğim tek iletişim biçimi konuşmaktı. Ve birbirimizi anlayamıyorduk. Aslında bence o beni anlıyordu da ben onu anlayamıyordum. Bu kadın, bu kadına dönüştü. E, dünkü konuşmalardan birinde Buğday Derneği'nden bir arkadaşımız e, çöle gidip ya da başka mekanlara gidip bisikletle yaşadığı dönüşümü anlattı. Benim dönüşümüm, eğer adına dönüşüm denebilirse, üç metrekarelik bir mutfakta oldu. Çünkü böyle bir hayata geçtiğiniz zaman etrafınızda neredeyse hiç kimse kalmıyor. Terapistlerle o mutfak arasında gidip gelen bir hayat ve önemli bir yalnızlık başladı. Başlangıçta bunu hiçbir alanını seçmediğim için çok ağır bir depresyon yaşamaya başladım. Fakat sonra bu yalnızlığın aslında kendi içime dönmek için önemli bir fırsat içerdiğini anlamaya başladım. Ve bu cevabı bir caddede yürürken bulup fotoğrafladım telefonumla. Everything happens for a reason. Ee, şehirde hiçbir sorunun cevabını bulamadım açıkçası. Dolayısıyla benim değil ama aynen buna benzer bir çadır alıp, Ozan'ı da yanıma alıp sürekli doğaya gitmeye başladım ve bu gördüğünüz e, Tahtalı Dağı, çok iyi bir dinleyicidir kendisi, tavsiye ederim ihtiyaç olduğunda. E, doğada Ozan'ı hayvanlarla, bir çadırla, atlarla tanıştırdım. Başlangıçta onun için çok fazla bir şey ifade etmedi. Hiçbiriyle ilişki kurmadı ilk başta. Sonra yavaş yavaş değişmeye başladı bu yaklaşımı. Fakat şöyle zamanlar geçiriyorduk. Mesela burada beş yıl üst üste günler, haftalar boyunca oturup orada gördüğünüz küçük taşları belki binlercesini, belki on binlercesini saymam mümkün değil. Tek tek saatlerce denize atıyordu. Hiçbir şekilde girmeden, başka hiçbir şey yapmadan ve yanında oturup ona bir şeyler söylemeye çalışıyordum. Hiçbir cevap vermiyordu çünkü tek kelime konuşmuyordu. Dört yaşına kadar anne demedi. Dört buçuk yaşına kadar tuvalet eğitimini alamadı. Neredeyse beş yaşına yakındı biberonu bıraktığında. Ee, hiçbir şey yemiyordu. Sadece muz ve fıstık ezmesi gibi. Yani birçok şey bir arada ve tabii bazı krizler de yaşanıyordu. Dolayısıyla Ben artık bu konuda e, ne yapabilirim üzerine internetten o kadar çok araştırma yaptım ki Temple Grandin'in de o dönem filmi e, vizyona girdi, onu izledim. Ve TED'de Temple Grandin'in bir konuşmasını e, izledim. Konuşma çok güzel bir konuşma, İzlemediyseniz tavsiye ederim. Fakat sonunda e, moderatör çıkıp bir soru sordu Temple'a, dedi ki, e, konuşmanın başlığı dünyanın her türlü akla ihtiyacı var idi. Temple, sence otistik akıl olmasaydı dünya nasıl bir yer olurdu dediğinde Temple Grandin ona son cümle olarak ateşi kimin bulduğunu sanıyorsun dedi. Bu cümle üzerine evde o mutfakta tek başıma gerçekten uzun süre düşünüp kendimi ilk insanın yerine koyup ateşi icat etmeye çalıştım ve bunu kesinlikle beceremeyeceğime karar verdim. Çünkü beşincide sıkılacaktım, onu biliyordum. Ama belki bir otistiğin elli bin kere taşları birbirine sürtüp ateşi icat etmiş olabileceğini düşündüm. Sonra Jill Bolte Taylor'ın konuşması benim için gerçekten önemli bir kavşak oldu. Çünkü e, kardeşinin şizofrenisi üzerine bir beyin cerrahı olmuş bir kişi olarak kendi e, beyin e, sorununu yaşamış bir insandı. Ve sağ beynin ne olduğunu keşfetmişti bu sayede. Otizmle ilgili dünya üzerinde bilinen çok az şey var. Belki de tek bir şey var. Biz beynimizin sol yanını kullanıyoruz. Otizmliler beyinlerinin sağ yanını kullanıyorlar. Şimdi buna, bu durumda bence bir hastalık, bir bozukluk, bir demek mümkün değil. Bana sorarsanız bu bir farklılık. Hatta özellik bile diyebilirim. Çünkü bizim kullanamadığımız sanatçıların aslında bir kısmını kullanabildiği bir alanı tamamen kullanabilen beyinler. Çok başka yorumlar da var tabii ama. Dolayısıyla farklı eğitilmeleri gerekiyor. Yine TED'de Ken Robinson benim için çok önemli bir refer- referans oldu. Yaratıcılığın bugünkü eğitim sistemiyle ne kadar köreltildiğine dair konuşmalarını izledikten sonra kitaplarını da alıp okudum. Ve Ozan'ın eğitimini tamamen doğa, müzik, resim, video art, sinema, bunlara odaklamaya çalıştım. Nada albümü dinlerken. Konserlere götürdüm onu. Ve sonunda o bana benzemeyeceği için biraz ben ona benzemeye çalıştım. Özet olarak Ozan böyle bir çocuk haline geldi bir süre sonra. Ve arkadaş da edinmeye başladı. Çadırımız sayesinde.
Ve şu anda da böyle, çok mutlu. Bütün sorunlar bitti mi? Hayır. Bir değişim yaşandı mı? Evet. Bu bir seçimle mi yaşandı? Bana sorarsanız hiç seçmediğim bir şeydi. Seçtiğime inanmıyorum ama yine de e, sorunun cevabı tek başına evet ya da hayır değil bana sorarsanız. Herkes için farklı. E, Regulus diye bir yıldız var mesela. Ben gitme, gidecek olsam oraya gitmeyi seçeceğim galiba. O bir tek onu seçtim. Seçtiğim başka bir şey daha var. O da şu. Evet, bazı şeyleri seçiyoruz. Bunu kabul edebilirim. Ama eğer bir seçme şansım varsa hayatın getirdiklerine teslim olmayı seçiyorum. Ama seçemiyorsam da zaten yine onu seçmiş oluyorum aslına bakarsanız bana göre. Çünkü biz insanoğlu sürekli aklımızda geçmişi ve geleceği taşıyarak şu anı yaşamadığımız için, hep bazı endişeler ve beklentiler üzerine kurguladığımız için belirsizlik bizi çok huzursuz ediyor. Bunlardan hangisinin gerçek olabileceğini düşünmekle harcadığımız vakitte şu anda burada olmayı seçemiyoruz. Buna odaklanamıyoruz. Buna odaklanamadığımızda aslında hayatın bize seçtiklerimizi değil, gerçek ihtiyaçlarımızı getirdiğini göremiyoruz. Ben bunu görme şansını oğlum sayesinde yaşadığımı düşünüyorum. Ve gerçekten tavsiye edebileceğim bir şey. Zor oldu benim açımdan. Hala da bazı zorluklar tabii ki yaşanıyor. Ama belirsizliğe güvenmediğiniz zaman yaşadığınız zorluklardan daha zor zorluklar değil, emin olun. En azından insanların bambaşka yönünü e, görebiliyorsunuz buna teslim olduğunuzda. Benim sunumum bu kadar. E, <laughs>
Sağ ol.
Teşekkür ederim.
Bize esasında biz de e, benim bizim yaptığımız şirk, şeylerin arasında biz de otistiklerle, otizmle uğraştık ve bir film yapmıştık.
Evet.
E, bundan Tohum Vakfı'na yapmıştık birkaç sene önce. E, hakikaten e, biz bilmiyorduk tabii konuyu. Ne kadar zor bir konu olduğunu da çok farkında değildik. Esasında
Aslında zor demeyelim ona. Zor, zor değil. Ee, yani hep bu zorla tanımlanıyor ama zor değil. Farklı sadece.
ama e, biz çocuklara üzülüyorduk. Esasında fark ettik ki anneleri babaları üzülmemiz gerekiyormuş.
Bence de kesinlikle.
O, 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 onu keşfetmek bizim için bir ders oldu.
<laughs> Kesinlikle. Evet.
Çok teşekkür ederiz.
Bu fırsat için ben teşekkür ederim.
Çok güzel.
Nada.
Benim dediğim bu toprak, bu sağanak yağmur, dolanır Dolanır tutar elinden, durulur bulanır çamur. Benim dediğim bu toprak, bu sağanak yağmur. Dolanır dolanır tutar elinden, durulur bulanır çamur.